Anam iyi süsleyin ha. Sonra gidip evin önünü süsleyelim şu maddeden romanları çat çat. Ay! Ay Allah belanı vermesin kız.
Yok bir şey be. Ay.
Aklımı aldın ha.
Abla bak yılbaşı için çam ağacı aldım. Nasıl, güzel mi?
Çok güzel be dayı.
Ay ne güzel süsleriz şimdi biz bunu be.
Yaşasın!
Seni süsleyelim Selim. Niye masraf ettin lan? Gitti dünyanın parasını verdin şu ağaca be. Evde ağaç olarak sen vardın ya oğlum. İkinci bir ağaca ne gerek vardı? Seni süsledik yılbaşında.
Aşk olsun be abla. Bozuk para gibi harcadın beni. 50 milyon verdim sadece.
Ne dedin? Sen gittin şuna 50 milyon mu verdin? Anam gitti paraların. Allah'ın yüz karası yüz kimliği senin ahşap mı? Ona para vereceğini gidip bir hindi alaydın keser yerdin.
Allah yastık saldırısı başladı. Hadi bana eyvallah.
Ay. Kız ana. Akşam yılbaşıdır ya. Kırma dayımın kalbini. Güzellik olsun diye almış. Şu ağacın güzelliğine bak.
Sus! Ara bulucu kılıklık niye masraf ettin? Anam ne yapacağım şimdi ben bunu nereye koyayım? Ben bu ağaç. Yenir mi yenmez mi? Yenmez de. Anam ne olur be? Bu müzik sesi nerede gelir böyle?
Pembe kız pembe. Çık dışarı be. Çık da çatlatalım seni
Ağlama sesi bu be.
Yürüyün.
azıcık hadi.
Yürüyün bakalım bu gazı kaçmış gazozlar ne arıyorlar burada?
Hadi.
Kız pembe. Kız çık dışarı be fukara sümüğü. Çık da kıskançlıktan bir tarafları çatlasın. Oh, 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 aman. Allah.
Ne oluyor kız? Bayram değil seyran değil. Ne çalırsınız böyle oynarsınız?
Kız ne demek bayram değil? Seni kıskançlıktan çatlattığımız her gün bayramdır bizim için be.
<laughs> Pembe abla bak, bizim indimiz var.
Oo!
Sizin var mı?
Bak bak.
<laughs>
Biz yılbaşına sosyete gibi indi yiyerek gireceğiz. Sizin gibi tırnaklarımızı yiyerek değil anam. <laughs>
Aman be indi de benzese ha. Kız anam bunun burnu akar bu indinin kuş gribi olmuş. Yiyin de geberin inşallah.
Ay! Kıskançlıktan indimizi iftira atarsın be. Ay Allah'ımıza bir şükür sağlık raporu vardır. Hı, ceviz içi bakla hırsıdan çatla. Oh, oh.
Çatla da patla. Oo, akşam afiyetle yiyeceğiz biz bu indiyi. <laughs>
Uğraşma bu görgüsüzlerle be.
Ay canım kız yoksa senin canın indi mi çekti? Merak etme ben sana ayırırım bak.
Git şuradan.
Bak bak
Ay çek şunu be.
Bak sinirlendiriyor beni bak.
bu kız ağzına layık kız ye.
Kız çek şunu anam. Kız çekin şuradan Allah cezanı.
Aa, ısırık al kız vallahi. Ay kız korkma be korkma.
Kız çekil şuradan be.
Ay al bir ay. Kız ısır
Senin cezanı
Ya durun be, yapmayın ya.
ısır.
Ya Ali çal, Ali çal.
verirsin be.
Heh, çal.
Bak.
Ya bir durun be, ayıptır be, yapmayın.
Oh.
Allah! İndi! İndi! Allah! İndi!
Allah'ın gürgüsüzlerin olacak. Al kız şunu yerden. Bize kalkmışlar, kuş gribi olmuş indiyle hava atarlar.
Kız ana, ben sana demedim mi uğraşma bunlarla diye. O yarışma evlerindeki gibi durmadan kavga eder dururuz be.
<laughs> Abla! Akşama yılbaşı sofrasına bir tabak fazladan koy abla. Yemeğe misafirimiz var.
Oğlum bir misafir eksikti. Nereden buldun şimdi misafiri? Kim geliyor?
Kemalettin.
Kemalettin mi?
Kemalettin kim be?
Kemalettin. Kemalettin.
Kim o Kemalettin?
İşte size Kemalettin. Akşama yılbaşı sofrasına fazladan koyacağımız tabağın içinde olacak. Pişmiş olarak tabii. <laughs>
Lan nereden çıktı bu indi?
Sen bana çam ağacı aldım diye kızdın ya abla. Ben de kendimi affettirmek için gidip hindi aldım.
Ay.
Aferin ahşap Selim. Kedi olalı gittin geldin bir fare tuttun ha.
Peki hindiye Kemalettin diye isim mi koydun dayı?
He. Ne yapayım? Hayvan Kemalettin dayım gibi düşünüp durur. Ondan dayımın adını koydum.
İndi bu ah. İnşallah alınmamıştır anam. Kemalettin. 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 Anam bir şey yapıyor bu ha. Anam gitti üstün başın.
Sifon çek Pembe abla indi üstüne pisledi.
Aman tüküreyim indisine be. Selim çıkar şu hayvanı. Gitmiş kendi zeka seviyesinde hayvan almış ha. Daha akıllısı yok muydu bunun?
Tamam be kızma abla, çıkarım ben şimdi. Gel Kemal.
Haydi yürü git anam.
Bunlar sevmez seni. Gel yavrum gel.
Anam Görüyor musun?
Menekşe, hatırlat da akşama indinin yanında bir de pirinç pilavı yapalım.
Allah pirinç pilav en sevdiğim yemek. <laughs>
Senin sevmediğin bir yemek var mıdır acaba Toparlak Muharrem?
Bir düşüneyim. Yoktur. <laughs>
Ya fırında hindi çok güzel olur be hala.
Yaparım.
Allah fırında hindi. Bayılırım. Yerim seni ben yerim yerim.
Yuh be Muharrem be. İndiye bakıp böyle karnını okşama korkutacaksın hayvanı. <laughs> Aliş hadi sen de bırak şu hayvanı be götür şunu arkaya.
Tamam tamam. Aa, ben sana uçmayı öğreteyim mi? Uç bakalım.
Aa, uçtu be! İndi uçtu! Enişte!
Koşun yakalayın yakalayın.
Akşama kadar burada bekle tamam mı Kemal? Biraz soğuk ama akşam fırında pişerken ısınırsın merak etme. <laughs>
Allah!
Allah!
Gitti be.
İndi.
Aşağı mı gitti bu?
Allah nerede bu indi be?
Ay kayar ayakları düşeceğim buralardan.
Bak kesin buraya kaçtı ha.
Bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa gitti. He.
Aa, indi.
Ana!
Ya manyak mısınız? Dur. Deli misiniz siz be? Ya bu bizim indimiz.
Bizim indimizi mi çalıyor?
Kemalettin bu ya.
Nereden senin ya?
Tüh senin kalıbına be. İndiği tanımayalım diye boynundan süslerini çıkarmış.
Ya vallahi bizim indimiz ya. İnanmazsan kendine sor. Kemalettin. Söyle bakayım şunları. Söyle söyle ya.
Bana bak, dalga mı geçersin sen bizle ha? Buradan bir kafa korup taşlı tarla minibüsüne dönersin ha. Enişte kap indi.
Ver lan.
Ya bir dakika ya.
Ver.
Ya.
Al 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 çözüyorum ha.
Abla! Abla!
Bırak lan.
Bu madiler romanlar bizim indimizi çalıyor abla.
Bırak. Bırak lan.
Bırak be, bırak kocamı be.
Bırak. Lan gel lan buraya. Lan sen bizim indimizi nasıl çalıyorsun?
Abla!
Benim indimi alan.
Ben aldım ne olacak? Bizim indimiz bu.
Sen misin? Ha? Sen misin benim indimi alan? Sen misin ha? Benim indimi alan sen misin lan? Sen misin lan? Vururum ha. Vururum sana şimdi ha. Bırak lan indimi.
Allah!
Dur lan.
Ne?
Şikayetçiyiz komiserim.
Şikayetçiyiz
Şikayetçiyiz komiserim ya.
Şikayetçiyiz komiserim.
Ya yine
İkiniz de şikayetçiyiz
Vallahi
şikayetçiyiz komiserim ya.
komiserim.
şikayetçiyiz.
Ben de
Yeter vallahi.
Vallahi biz şikayetçiyiz.
şikayetçiyim komiserim.
Kesin biz şikayetçiyiz.
Susun! Sen de sus! Ahıra çevirdiniz karakolu be! Ne var?
Aşk olsun komiserim. Bir hindi getirdik diye ahıra mı döndü şimdi burası?
Komiserim indiği kastetmemişti Selim. Senin gibi bir öküzü getirdiğimiz için ahıra döndüğünü söyledi. Değil mi komiserim?
<laughs> Yaşa be Ferhat, ne güzel soktu lafı. <laughs>
Ne laf sokması? Kötü bir şey mi dedi abla? Ben anlamadım.
Sus. İyice rezil ettin ha. Kime benzedi bilmiyorum komiserim.
Susun be! Susun! Sen de sus! Yine ne oldu benim başımın belaları? Kim sebep oldu bu kavgaya söyleyin bakalım.
Komiserim ben anlatayım.
Ben anlatayım komiserim. Bu sefer ben
Ben anlatayım komiserim.
Vallahi ben anlatayım.
Lütfen komiserim benim anlatmam daha şey olur.
Ben anlatayım komiserim.
Lütfen komiserim ne olur ben anlatayım yani komiserim.
Mahallenin muhtarı olarak da benim anlatmam daha doğru olur.
Yani.
Şimdi bunlar var ya...
Yeter! Susun! Sen söyle bakalım Selim.
Kavgaya Kemalettin sebep oldu komiserim.
Kemalettin mi? Kemalettin kim be?
Tanıştırayım komiserim. Kemalettin, komiserim, komiserim, Kemalettin. Kemalettin çok memnun oldum der komiserim.
Susun be zevzekler. Kemalettin hindi miydi yani? Siz bir hindi için mi kavga ettiniz?
Ama komiserim bu hırsızlar indi bizi çaldılar. Bu indi bizim de evden kaçtı.
Tabii. Artist olmak için kalktı gitti evde kaçtı. Belgesellerde oynayacak.
Of.
Uydurma. Komiserim, bindi bizimdir.
Hayda. Gel de çık işin içinden. Hindinin kime ait olduğunu nasıl anlayacağız şimdi?
Bizim indimiz gulu gulu diye öterdi komiserim. Öter hacım.
Öt de görsün komiserim.
Ha? Gördünüz mü bakın? Gulu gulu diye öten. Bizim indimizdir bu.
Kız abuk subuk konuşma be. Bütün indiler öyle gulu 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 diye ötüyor. Yani bu indilerin internasyonel dilidir. Değil mi komiserim?
Hindi bizimdir komiserim. Dayı pazardan aldıydı.
Aldı değil, çaldı olacak. Ay! Çaldı. Bir çiğ harfi ekleyeceksin o aldığının önüne. Düzelt. Düzelt yani.
Biz de o zaman indiyi alıyoruz gidiyoruz canım.
Hadi gidelim senin.
Hop hop, nereye gidiyor komiserim ya? Ne oluyor ya? Nereye gidiyorsun ya? Dur şuraya
Ya ne oluyor be?
Komiserim, arkadaş bu hindiyi sokakta bulmuş, almış buraya getirmiş.
Kız. Bu indi. Kız bu indi bizimkinden büyüktür ha. Komiserim. A bu indi bizim indidir. A budur. Alın ulan ver ulan indilerini geri.
Ver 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 hindi ver.
Tamam. Al al al.
Ver bakayım şunu, ver bakayım.
Al indiyi ulan. Al kapıyı ya.
Tamam.
Ne oluyor ya?
Eğer bulunmasaydı Serap Ezgü ile kadın programına gidip Çindibi arayacaktım komiserim.
Aa, uydurma be numaracı gacı. Aynı bu indi sizindi. Gördünüz tabii etli mutlu indi. Hemen çark ettiniz değil mi?
Yeter be yeter! Hangi hindi kiminse hindisini alsın hemen. Defolun!
Ay.
Anam nasıl bağırır ha?
Bizim hindimizi ver ya.
Ya
Ya bizim hindimizi versene ya.
Hadi!
Yanlış hindi aldı gider bunlar be.
Yürü!
Bu şişman hindi bizimdi, şişman hindi.